Merhaba arkadaşlar. Şimdi hem çeken ben hem konuşan ben <laughs> olduğum için basıp buraya gelene kadar belki bir ayak sesleri duyuyorsunuz. İstesem onu kesebilirim ama önemli değil. Doğal olsun istedim her şey. Hepinizi seviyorum. Merhabalar. Sizden muhabbet etmekten, size fikirlerimi söylemekten, sizlerin yorumlarımı okumaktan çok mutlu oluyorum. Fakat farkındaysanız çok sık yapmıyorum. Yapmak da istemiyorum. Hele belki bekliyor olan bekliyorsunuz. Maç akşamları bakalım işte Serdar abi ne diyor falan diye bekliyorsun veya Serdar ne diyor diye bekliyorsunuz. Ama yani benim açımdan tehlikeli. Çünkü ben böyle e, az deli değilimdir yani. Ağzımı tutamam. Ondan sonra da tutar yaptığım videoyu, şimdi yap, video yapıyorum hemen size atmıyorum. Bir de dinliyorum. Ondan sonra da ya bunu atmayayım, buradan bana bir zarar olur falan filan diye düşünürsem düşündüğüm için de inadına atarım. Aksi gibi. Kendi kendime gider yaparım. Tutar atarım size videoyu. Ee, olmaz. Olur da olmaz. Bazen böyle kavgaya gidersin. Yürü arabam falan filan, döner bakarsın kimse kalmamış. Yalnızsın. O yüzden temkinli gitmekte yarar var arkadaşlar. Şimdi en son maçtan ilgili e, size biraz e, düşündüklerimi söyleyeyim. Belki e, siz üzülüyorsunuz, kızıyorsunuz. Elimize geçen liderlik e, fırsatlarını iki haftadır dört puan kaybederek e, kazanamadık diye düşünüyorsunuz. Ben de öyle düşünüyorum ama ben biraz daha böyle bekleyince sakin kafayla daha iyi düşünüyorum. Veya da kendi açımdan daha olumlu düşünüyorum, daha sakin düşünüyorum. İleriye doğru e, hayat bitmedi, devam ediyor bu yarış diye düşünüyorum. Ondan, onun için bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bence Alanya maçından sonra bir gelişme var bizde. Biz Alanya'yı zaten yenemiyorduk kendi sahamızda. E, berabere kaldık. İyi. <laughs> Yani puan aldık. Alanya'yla Alanya bize ters geliyor. Kaleci Serkan bizim maçlarda aslan kesiliyor. Şansı yaver tutuyor falan. Yani bunları yan yana koyarsak iyi, iyi sayılırız. Şimdi ben e, önce size şunu söyleyeyim ne konuşacağımla ilgili. E, videonun sonunda da e, dün de başıma geldi benim. E, yanımda işte bilmem gördünüz mü? E, milli takım antrenörümüz Stefan Kuntz'la e, Hamit Altıntop e, yönetim kurulu üyemiz Yılmaz Büyükaydın ve ben maça geldik. İşte onlarla ilgileniyorum falan derken işte maçın devre arasında gene otuz otuz sekizinci dakikada kalktım. İki, ikinci yarıyı derneğimize gittik. Ondan sonra maçın son on dakikasına doğru e, işte Hocayı hocayı havaalanına götürdük. Tabii orada e, çok stresimi de şeyden, so, yolda bir arkadaş bana rastladı şeyden. Ya Serdar abi dedi, ben dedi işte bilmiyorum tam Danimarka'dan geldim, bir her şeyim tamam falan, maça giremedim. At beni maça. Yanındaki bizim bahçecikli bir arkadaş, ya baba sen bunu atarsın diyor. Ya oğlum diyorum bak ben çıktım kendim bile içeri giremem. Ben bunu nasıl atayım? Baba sen atarsın, sen başkansın şu falan, böyle sıkıntıya girdim. Ya bu çocuklara da yazık oluyor. Onlar e, Fener maçı da geliyor. Muhtemelen de böyle dışarıdan çok insan gelecek bize. Yani yurt dışından da gelecek. Ben bugün e, şeyle de konuştum. Belki de biliyorsunuz, öğrendiniz ama e, spor e, ne şeyi, dur bakayım. Sağlık müdürümüz var bizim, Hak, Doktor Hakan Usta dostumuzdur. O prosedürü de bana anlattı. Şeyin sonunda da size bunu anlatacağım. Videonun sonunda arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini. Şimdi sevgili arkadaşlar, maçla ilgili şunu söyleyeyim size. Trabzonspor iyi oynamış, kötü oynamış, öyle yapmış, bu böyle yapmış dememize gerek yok. Abdullah Hoca şu takımı şöyle kurdum falan filan, belki ufak tefek şeyler konuşurken irticalen konuşuyorum yani, aklıma ne gelirse söyleyebilirim. Ama hiç üzülmeyin. Abdullah Hoca ne yaparsan yap kardeşim, bak sana söyleyeyim. Buradan bir abin olarak sana söyleyeyim. Senin sahaya çıktığın zaman rakibin on bir kişi futbol oynuyor falan zannediyorsun ama öyle bir şey yok. Biliyorsun. Sen bunu Başakşehir'de yaşadın. Son üç hafta kala elinden şampiyonluğu aldılar. Başakşehir'de alabilirler. Ama Trabzonspor'da alıyor, alıyorlar diyor. Belki ya bu büyük camiada da mı böyle oluyor diye düşünüyorsun ama oluyor işte. Oluyor. Sen geldikten sonra bir kaşık suda boğdurduk dedikleri bu. Hocam kimi oynatırsan oynat, neyi oynatırsan oynat, yanındayız, arkandayız kardeşim. İster kötü oynat. Sen ağzından kuş tutsan biz zaten, ben mesela işte hocam şöyle olsaydı böyle olsaydı diyeceğim yani. Boş ver ya. Sen boş ver hocam ya. Bu maalesef böyle. Bunu yenmemiz lazım. Sen sahada bir şeyler yapacaksın. Eksiğini fazlanı söylüyoruz. Ama dışarıda yapılması gereken işler de var. O arkadaşlar da onları yapacaklar. Biz yapamayız. Biz işte burada YouTube'da böyle konuşuyoruz. Konuştuklarımızı alıp getirip o ilgili kişilere gösterirseniz. Abi sen söylesene. Ya niye ben söyleyeyim onun yüzüne karşı? Zaten her gün beraberiz. Trabzonspor'u bir kaşık suda boğmaya çalışıyorlar. Bu kadro Abdullah Hoca yanlış oynatır, Abdullah Hoca iyi oynatır, futbolcular kötü oynar, iyi oynar ama bu kadro ne olursa olsun sonunu getirir. Ama böyle getiremez. Bakın bugün bana bir video attılar, seyretmeni isterim. Bizim Hakan Can diye bir gazeteci arkadaşımız vardı. Altı Pasta Show T V'de beraberdi. Bugün hakemlerle ilgili çok güzel bir konuşma yaptı videosunda. Onu seyredin.
Ben de hani bekliyorum, araştırdım falan yapacaktım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunların bilmediği bir şey var. Tabiat kuralları var. Hepimiz şu anda uzaya kafa üstü duruyoruz. Yer çekimi gittiği zaman hepimiz uzaydayız. Duramayız. Yani biz hepimiz boşluğa doğru duruyoruz. Siz bakmayın böyle ayaklarımızın üstünde duruyoruz diye. Ama bu madem ki bu dünyada bir yer çekimi var, zıpladığın zaman yere düşeceksin. Elini kaldırdığın zaman aşağı inecek. Ayağını kaldırdığın zaman aşağı inecek. Bunu bilmediğin zaman ne yaparsan yap, istediğin kadar kuralları bil. İyi hatırlar iki sene evvel. Herhalde iki sezon evvel. Gaziantep'te Abdülkadir ayağını uzattı. Bakın böyle uzatmakla şöyle uzatmak arasında fark vardır. Böyle uzatırsan rakibe tekme vurmuş oldu. Son böyle uzattı, parmağının ucundan, yani kramponun en ucundan topa dokundu. Rakipten aldı gitti, golü attık. V A R geldi. Yani bu Halis Özkahya tahmin ediyorum, yanlış hatırlamıyorsam, geldi iptal etti. Trabzonspor'un şampiyonluğu gitti. Arkadaşlar aynı Halis Özkahya gene geldi buraya. Bakın ben maçtaydım. Çıktım televizyondan bir daha seyrettim. yetmiş iki yılında lisans çıkarttım. Futbolun içine doğdum. seksen dokuzda bıraktım. Bugüne kadar futbol. Eğer o faulse ben falan filan demeyeyim. Hiç alakası yok. Ya bunu anlayabilmek için futbolu bilmek lazım arkadaşlar. Kuralları bilmek önemli değil. Anlatabildim mi? Yani orada Hüseyin'i Fuzuli attı. Cornelius'a yapılan faullerin hiçbirini vermiyorsun. Adam darbe üstüne darbe yiyor, güçlü. Arkadaki de bir yandan vuruyor. Seyrediyorsun. Daha gözünün önünde oyunun başında Marek, bizim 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 futbolcumuz Marek faul yapıyor. Arkadan çekiyor. Sarı kart. Vereceksin kardeşim. Bu Trabzonspor Ahmet Mehmet değil. Vereceksin bu kartı. Daha sonra onu vermediğin için korner çizgisi, taş çizgisinin o karşı türbündeki, protokolün karşı türbündeki şeyde olan rakibin sert girdiği sarı kartlık yere vermedin. Futbol sayıştırma oyunu diye arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim ben size. Bizim takımımız iyi oynuyor kardeşim. Geçen haftanın iyi futbolcusu Uğurcan bu hafta da iyi kurtarışlar yapmasına rağmen o gol, yediği gol ona yakışmadı.
Ama Alanyaspor iyi çıkıyor mu? Çıkıyor. Pat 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 geliyor. Niye geliyor? Çünkü bizim oyun sistemimizde rakip böyle gelir yapabilirse. Orta sahada Berat da ağır, Marek da ağır. Bakasetas hiçbir şey yapmadı. Zaten bizim e, Hüseyin'le Edgar iyi böyle stoper oynuyorlar, birbirine açık duruyorlar. Ortası boş. İsmail'in oradan gelen gelene e, oraya kademe yok. Bu tarafa kademe yok. Önüne kesme yok. Berat iki stoperin arasına giriyor, top alıyor ileride yer bulamadığı için. E Cornelius'un kafasına top atmamız gerekir, atmıyoruz. Ama buna rağmen kaleciler top, e, rakip kaleci iyi oynuyor. Pozisyonlar kaçırıyoruz son dakikaya kadar. Oynuyoruz baba, oynuyoruz. Hoca yanlış yapıyorsun, doğru yapıyorsun. Bu takım oynuyor. Daha iyi on bir kurabilirsin bana göre. Ama memnun. Herkes memnun. Yani şu taraftarın hepsi memnun. Kaçırılan puanın haricinde, tamam mı? Memnunuz kardeşim. İyi oynamıyoruz, bir oynamıyoruz. Memnunuz. Çünkü biz rakiplerimizin kim olduğunu biliyoruz. Duyduğum şeyler, birilerine sözler verilmiş. üç dört senedir olmayanlar olacak falan diye. Tevatür. Futbol sahaya çıkacaksın, kazanacaksın. Şimdi sahaya nasıl çıkacağız hocam? Abdullah Hoca, bak sana söylüyorum, buradan dinleyen sana yakınlar sana getirsin. İşte bilmem ne sporla oynuyoruz. on bir on bir oynuyoruz. Sonra beş kişi değişti. Yok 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 on bir on bir oynamıyorsun hocam. on birin içer, karşı on birin içerisinde çok işler var. on bir değil. İşte on biri azaltmak camiamıza düşüyor arkadaşlar. Camiamıza düşüyor. Şimdi zaman zaman düşüyorum. Ağzımdan çok şey söyleyebilir misin? Yani inanılmaz derecede şeyler söyleyebilirim. Nokta atış yaparım size. Yapma, yapamam. Yapmak istemiyorum. Çünkü bu, bu yerin bir tek askeri ben değilim. Nasıl yani? Komutan Temel'i çağırmış. Oğlum demiş, önden gelirse ne yaparsın düşmanı? Vururum komutanım demiş. Yandan gelirse onu da vururum komutanım demiş. Soldan gelirse vururum komutanım demiş. Aferin Temel demiş. Havadan gelirse demiş ki komutanım. Buyur Temel demiş. Bir şey diyebilir miyim sana? Buyur demiş. La senin başka askerin yok mu? Hepsini ben mi vuracağım demiş. Ya bu bir tek ben miyim ben burada asker? Onu vur bunu vur. Olmaz arkadaşlar. Başkalarının da bir şey demesi lazım. Buralardan. Yani çok tıklanıp da YouTube'dan para kazanma peşine koşmayacaksın. Buradan söyleyeceksin. Üslubundan hiç kimseye kızmana gerek yok. Nokta atıştan. O yüzden arkadaşlar bakın Kayseri'ye gideceğiz, sonra Fener maçı gelecek. Çok güzel işler oluyor.
Fenerbahçe, Kayserispor ile yedi Kasım iki bin yirmi bir on dokuzda oynuyor.
Evet. O arada benim iPad'im de açık. Oradan <laughs> Fenerbahçe Kayseri maçını söylüyor bana. Neyse. Şimdi e, demek ki arkadaşlar e, sakinleşmemizin de faydası var. Sakinleştik biraz. E, sakin halimiz bu. Gervinho forma girecek. Girmesi lazım. Daha henüz girmedi. Sakatlıktan. Sol bekte sıkıntı var. Top ilerideki gibiyiz. Arkadaşlar. Sol bekte İsmail elinden geleni yapıyor. Fakat olmuyor. Şimdi futbolcunun akıllı olması lazım arkadaşlar. Futbolcu deyince akıllı olması lazım. Akıllı. Şimdi İsmail kardeşim bak. Nwakaeme diye biri var önünde. Bu arkadaşın meziyetlerini dünya biliyor. Rakip de biliyor. Sen şimdi Nwakaeme'ye topu atıp arkadan bindirme yapıyorsun. Yani at bana da orta atayım diye. Ya senin bindirme yaptığın yere o çalım atacak. Sen geliyorsun orayı dolduruyorsun, içeri atmak zorunda kalıyor. Bırak kendi haline. Sonra top kaptırılıyor, sen yetişemiyorsun. Acık uyanık olsana, bu millet sana karşı konuşuyor. At gitme. Sen savunmanı yap. Senin hücuma katkı vermeni ben şahsen istemiyorum. Savunmada hata yapma. Ha hoca istiyorsa ve hoca da bunu göz göre göre istiyorsa da e, ne diyeyim ben o hocaya kardeşim yani. Gidip gelemiyorsun, gidip gelemiyorsun. Tamam orada açık veriyorsun. Acık kendine oyna, kendine. Akıllı ol, ver, karışma. Gel savunmanı yap. Açık verme. Hep oradan açık veriyorsun. Gücünü oraya sakla derim. Bir abin olarak. Hatta abinden de daha yüksel, yukarı olarak. Arkadaşlar kaybedilmiş bir şey yoktur. Evet yani kaybetmeden gitmemiz gerekirdi. Şunu üstümüzden atmamız lazım. Bunu Abdullah Hoca'nın da söylememesi lazım diyorsa da bu hafta dinlemedim şeyini. yirmi iki maçlık yenilmemezlik şeyimiz sürüyor. Ya senin biz sürüyorunu mürüyorunu istemiyoruz ya. Bakın seksen beşte ben e, şeye geldim. Trabzon'a döndüm. Denizli'den galiba. Hatırlarsınız şey diyor. Sakarya'da Galatasaray namağlup bitirdi. Sezonu ikinci oldu. Sakarya'da ilk cezalı maç vardı onların. Sakarya'da oynadık. İskender'le bir verkaç yaptım. İskender'e attı bana, verdim onu, attı golü, bir sıfır yendik. Daha sezonun ilk maçında namağluplukları bitti. Ama o sene şampiyon oldular. Bir yıl evvel namağlup olamadılar. Yani hiç yenilmemişti. Ya bu yenilmemezlik sürerse sürer, sürmezse sürmez. Bunu hedef yapmanın bir anlamı yok. Rekor kırmak diye bir şey yok. Sen kupayı al da rekorları kırma. Hocam Arkandayız. Nasıl istiyorsan öyle yap. İster yanlış oynat, ister doğru oynat ama rakiplerinin kim olduğunu bil. VAR sistemi var. Ben mesela şundan yanayım. Hem federasyonda içinde olan biri olarak VAR sisteminden çok yanayım. Ama teniste şöyle bir şey yapıyorlar farkındaysanız. Ve voleybolda, teniste daha çok yapıyorlar. İtiraz ettikleri zaman bilgisayardan topun vurduğu yer gösteriliyor. Bak Fatih Hoca diyor ki, dinledim bunu, VAR'da, şuraya da not ettim. Ee, VAR ayrı bir uzmanlık, doğru. VAR'da hakem olmayacak. Uzman olacak, bilgisayar uzman olacak, kuralları bilecek, kuralları bilecek ve tıklama yapacak. Uzman olacak. Uzman yoksa o zaman bilgisayar direkt olup bağlı olsun isterim ben. Bir takım oynuyor, işte renklerini girdin, adamları girdin, sahayı da girdin. O çizgiyi bilgisayar çeksin kardeşim. Bilgisayar çeksin. Faulleri öğretelim, bilgisayar versin. İnsanın olduğu yerde hata vardır. İnsanın kafası da karışıktır arkadaşlar. Ben e, bundan yanayım e, arkadaşlar. Mesela hocamız bugün demiş ki, burada yazmıştım. Abdullah Hoca bu kadar bu kadar kolay sarı kart çıkmaz. Şampiyonluğa giden takıma hiç çıkmaz. Yok hocam. Bu sarı kart çıkmasının şampiyonluğuyla gidip de gelmemesine sarı kart hiçbir takıma kolay çıkmaz. Haram puan istemiyoruz arkadaşlar. Haram puan istemiyoruz. Rahmetli Özkan Sümer dedi ki haram puan istemiyoruz dedi. Savaşacağız. Ve onun çok güzel bir lafından e, sonuna, sonlandırayım. Sonra şeyi söyleyeyim. Biz buraları sevişerek değil savaşarak geldik. Trabzonspor sevişerek bir şey kazanamaz, savaşarak kazanacak diyor. Ve şeyi arkadaşlara şunu söyleyeyim, gözlüğümü takayım. Şimdi İl Sağlık Müdürlüğü'nde e, Hakan Usta ile konuştum. Fener maçında, diğer maçlarda dışarıdan gelecek arkadaşlar ne yaparız? Her şeyim tamam da olmuyor. İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. Pasaportunuzun resimli tarafının fotokopisini getiriyorsunuz. Kimlik, kimliğinizin fotoğraf olan kısmını T C'yi gösteren götürüyorsunuz. Aşı kartını iki taraflı götürüyorsunuz. Ondan sonra da beyan veriyorsunuz. Beyanınızı alıyorlar orada. O beyanını oradaki ilgili kişiler sisteme giriyor. Sisteme girdikten bir müddet sonra bilet almaya gittiğin zaman işte Passolig'inden sistem bunu kabul ediyor, entegre olduğu için sana veriyor. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Pasaportunuzun resimli tarafının fotokopisini, kimlik fotokopisinin T C'ye, T C'yi gösteren tarafını fotoğraflı, aşı kartınız iki taraflı, Beyan doldurulacaklar. Oradan e, sisteme girilecek. Sisteme girdikten sonra biletinizi alacaksınız. Fener maçında falan filan sıkıntı çekmeyin. Ve çok az seyirci geliyor. Taraftar geliyor arkadaşlar. Trabzonspor'u yalnız bırakmayalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Böyle biraz geç atıyorum ama siz de beni e, anlayın. Sevgiler, saygılar sunuyoruz size. Allah'a ısmarladık.